Selam. Yaz günlerinde motosiklet sürmek bazen çok sıkıntılı olabiliyor. Bunu Ankara'da süren biri olarak söylüyorum. Bunun İzmir'i, Antalya'sı, Muğla'sı, Mersin'i, Adana'sı da var. Haklı olarak oradaki insanlar da buradan belki çok daha fazla sıcağa maruz kalıyorlar, neme maruz kalıyorlar. Bu sebeple sıcakta motor sürerken üzerimizde hiçbir şeyin olması, olmasını istemiyoruz. Böyle kaba tabirle donatlet süresi geliyor insanın. Ama bu mümkün değil yani elli C C de olsa, bin C C de olsa, bin altı yüz C C de olsa motosiklet için uygun kıyafetler değil. Ha, yapmıyor muyum? Motosiklet pantolonu giymiyorum. Ee, bazen kot ceket giyiyorum. Yani yapmamam gerekiyor bunları ama yapıyorum. Çünkü çok sıcak. İşe gidiyorum. Üstüm başım terliyor. Yapış yapış oluyor. İşte bunun bütün gün çeken insanlar var. Kuryeler var. Arkadaşlar var. Kolay değil sıcakta motosiklet sürmek. Bununla birlikte ee, şöyle bir çözüm üretmeye çalışıyorum kendime. Mesela motosiklet montu giyiyorum yazlık. <coughs> Pardon. Yazlık motosiklet montumun ceplerini mümkün olduğunca boşaltıyorum. Yani bana böyle baskı uygulayacak, işte rüzgarı engelleyecek, ne bileyim bana ekstra bir rahatsızlık verecek şeyleri çıkartmaya çalışıyorum. Böylelikle hava akışı daha fazla oluyor ve vücudum daha rahat ediyor. İşte e, ne bileyim cebimde ruhsat varsa ruhsat terleyince mesela yapışıyor veya orada bir kötü bir hissiyat oluşturuyor insana. Onların önüne geçebiliyorum. Ondan sonra İki motorumda da çanta var. Ekstra yanıma aldığım çantaları onun içine atıyorum. İşte cep telefonumu mümkün olduğunca ceplerime koymamaya çalışıyorum. Onların ee, oluşturduğu baskı da, gerilim de insana huzursuzluk veriyor. İnterkom kullanıyorum zaten. Telefon çaldığında interkom bildirim geliyor işte. Neyse, oradan anlıyorum bir şey olduğunu. Çok elzem bir şey olursa durup telefonuma bakıyorum. Hani interkomun Google Asistan vasıtasıyla çözemediğim şeyler olursa, bu çok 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 nadir. Bazen diyor işte ekran kilidini açman gerekiyor diyor. Müzik çalacağım mesela. Müzik çalarken ekran kilidini açman gerekiyor diyor. Veya bazen interneti açmayı unutuyorum. Durup interneti açıyorum, devam ediyorum. Bu gibi şeylerde telefonumu yanıma almıyorum. Telefonu bu şekilde kullanmaya çalışıyorum. Öte yandan hem sıcak hem de vücuttaki, monttaki, pantolondaki ekstra aksesuarlardan ziyade insanın rahatını, huzurunu, keyfini motosikletten alacak hazzı da baltalayan bazı şeyler var. Bunlardan en başında işte psikolojik durum, ruh hali, düşünceler. Bunların hepsi o kadar büyük etken ki. Bunların yanında hastalık, işte kaşınma, ne bileyim uykusuzluk, kas ağrısı, bunlar da ciddi anlamda konforsuzluk sağlıyor. Ama benim için en önemlisi, hani tabii ki eklem kas ağrıları da önemli, uykusuzluk da önemli ama ben kısa mesafeden konuşuyorum. Kafada bir şey varsa, sıkıntı, sorun, düşünce, bu sürüşe o kadar yansıyor ki, yani evden bakkala bile gitsen o kafandaki düşünce yüzünden belki motosikletin üzerinde anahtarı unutuyorsun, ne bileyim çantanı kilitlemeyi unutuyorsun, ayaklığı açmayı unutup işte son anda motoru tutuyorsun. Bu gibi şeyler başıma geldiği için anlatıyorum. Çünkü motosiklet sürerken insanın kafası boş olmalı. Bir şekilde o kafayı boşaltmak gerekiyor. Yani araya bir çizik atıp böyle bıçakla kesip e, o sorunu motosikletin üzerinde tabii ki de çözemeyeceğiz. Ama motosiklet sürerken en azından o sorunu düşünmemeliyiz. Ki sağlıklı bir şekilde gideceğimiz yere varalım veya keyifli motosiklet sürelim. Bu olmazsa dediğim gibi bir sürü sorunlar olabiliyor. Yok abi ben giderim, ben yaparım, ben ederim.
Denilebilir ama bu sağlıklı bir şey değil. Mesela ee, eğitmenler de şey der, bir kaza atlattığınızda, geçirdiğinizde veya başınıza kötü bir şey geldiğinde motosiklet üzerinde kenara çekin ve on dakika soluklanın. İşte nabzınız normale gelsin, nefesiniz normalleşsin, ondan sonra devam edin diyorlar. <coughs> Pardon. Bu da aynı şekilde, yani kafandaki düşüncelerden kurtulup sağlıklı bir şekilde sürebileceğine inandıktan sonra motosiklet sürmek gerekiyor. Bu, bu, bunun kesinlikle arkasındayım. Ya bir de insan mesela bir şeyi düşününce başka bir şey yapamıyor. Yani yapabiliyor ama o randımanlı değil. Üstün körü. Ha, bu motosiklet olarak söylemiyorum şu an. Mesela e, X işinde çalışıyorsun. Atıyorum işte konfeksiyoncusun, tamam mı? Dikiş dikiyorsun. Veya ütü yapıyorsun, neyse. Kafanda bir düşünce var. Sen dikiş dikiyorsun ama diktiğinin o an bilincinde değilsin. Sadece onu otomatik olarak yapıyorsun ve çok çok dikkatli de değilsin. Yani eline iğne batabilir, ütü değebilir. Aklıma gelmeyen bir sürü iş kazası olabilir. Ya dikkatinin çoğunluğu kafandaki düşüncede olduğu için normalde yaptığın işe odaklanamıyorsun. E bu da sağlıksız işler, işte kendine zarar verme gibi sonuçlar doğurabiliyor. Yani diyeceğim o ki motosiklet sürerken yazın kafandaki düşüncelerden arınman gerekiyor. Bedenindeki fazlalıklardan arınman gerekiyor. Bedenindeki fazlalık değil mi? Kilolardan falan bahsetmiyorum. Ee, işte telefondur, ruhsattır, cüzdandır. Böyle sana ağırlık yapacak, seni yoracak, rahatsız edecek gereçlerden bahsediyorum. Ve tabii ki çok sıkıntılı biliyorum yazın ama yani mümkün olduğunca ekipman giymek gerekiyor.
Çok nadir dediğim gibi mont giymiyorum. Çok nadir yani böyle e, yüz sürüşümde iki kere falan. Böyle yani çok bunalmışımdır, ölmüşümdür, bitmişimdir. Anca o zaman hani gözüm kararıyor. Diyorum ulan giymeyeceğim lan bugün diyorum. Yani düşmeyi, şaşmayı, yaralanmayı göze alarak bir göz karartması bu. Saçma tabii ki. Ama yapmıyor değilim yani. Bunun yalanı yok. Ha görüyorum şeyde, yolda çapırcıları. Ulan adamlar şort, tişört, terlik. Diyorum ulan yani iyi cesaret ya. Ha tamam belki onların silindir altta ya. Çok sıcaklık geliyor olabilir ama abi şortla da motor yani şeyde görüyorum böyle ne bileyim Fethiye'de, Muğla'da falan adam böyle işte elli cc kupla geziyor şortlu. Olabilir. Yani o, olmasını ya tercih ederim ama olmamasını tercih ederim ama e, biniyor adam ne yapsın yani şimdi orada şey gibi yani terlik gibi motosiklet. Her an adamların yanında kahveye gidiyor motorla, bakkala gidiyor motorla, tarlaya gidiyor motorla, işte komşusuna gidiyor motorla. Ya adamların işte terliği gibi olmuş yani çıkartamıyorlar, atamıyorlar. O yüzden kask, mont, eldiven bunların hiçbiri yok. Şort, tişört, atlet, çıplak şekillerinde motosiklet sürüyorlar. Ya oradaki zaten polisler de bu durumun farkında. Kimse yerli halka şey yapmıyor orada. Vay efendim senin kaskın yok gel sana ceza keseceğim demiyor. Oraya siz motorla gidiyorsanız zaten durduruyor, tamam mı? Sen de ekipman ekipman hepsi olduğu için seni durduruyor girişinde. Tatil beldelerinin girişinden bahsediyorum. Durduruyor. Diyor ehliyet veya işte T C kimlik ne o diyor. Motorun silindir hacmine bakıyor. Kaçlık bu, dokuz yüzlük plakadan hepsi çıkıyor zaten. Söylediğin T C'den de ehliyetinin yeterlilik durumuna bakıyor. İşte aranman, yakalanman bir şeyin yoksa tamam devam et gidiyor. Ama işte yok kaskın yoksa bilmem ne yoksa takabilir. Yani niye kask takmıyorsun? İşte abi denize gidiyordum geliyordum falan gibi bahane üretilebilir ama genelde yabancılara yönelik şey var. Ee, ayrımcılık değil de ne derler?
Hassasiyet. Evet. Yabancılara karşı bir hassasiyet var. Dışarıdan gelen motosikletlilerden bahsediyorum. Belki arabalar için de bu böyle olabilir yani. Arabacıları durdurmayıp işte emniyet kemeri takmıyor adam mesela. Ama sen mesela gidiyorsun, emniyet kemerini takmış olsan bile seni durdurabilir adam. Neden? Çünkü yabancı plaka, anladın mı? Yabancı dediğim yani o oraya ait şehrin plakası değil o. O yüzden seni durduruyor. Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi adam kendi e, yerleşim yerinde yaşayan insanı görüyor, tamam mı? Atıyorum emniyet kemeri yok. Şimdi ceza kesince yarın bir gün sokakta karşılaşma ihtimali, ya sen bana emniyet kemerinden ceza kestin, vay efendim işte ayıp değil mi falan. Belki bu gibi karşılaşmaların önüne geçmek için de birbirlerine biraz böyle imtiyaz sağlıyor olabilirler. Ha, yanlış mı? Yanlış tabii ki. Herkes eşit şartlar altında yaşamalı, yargılanmalı diyorum. Neyse, bugün de böyle şu sıcaklar da gelmişken bunları anlatayım dedim. Sağa mı döneceksin abicim sen Passat? Haydi hoşça kalın.